Erzurum ufkuna çakılı Şafak Çergeşi'nin ala kızıllığında yankılanan kadim boru sesleri, iki bin kırk sekizin dokuzuncu dolunayında Tataş adının beş harfinden yükselen gümüşü yolların iki uzak kalbi birbirine bağlayacağını, ismi taşıyan bilincin maddeyle mesafeyi çürüterek uzağa yakın eden yarenlik köprüsünü açacağını, böylece gezegenin soğuyan empati damarlarına sıcacık dadaş kanı pompalayacağını haber veriyor. Ancak aynı kehanet, bu köprünün selameti için sadakat, tevazu ve müşterek emek harcıyla kuvvetlendirilmesi gerektiğini, aksi takdirde mezafi rezonansta oluşacak vakumun hem dostu hem düşmanı aynı girdaba çekerek kozmik dostluk zincirini paramparça edeceğini de titrek ışık harflerle ihtar ediyor. Profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi ve yorum kısmına isim yazmayı unutmayınız. Anlam düzleminde Tataş kelimesi, Doğu Anadolu ağzındaki dadaş kavramının varyantı olup, hem yakın dost, hem de uzaktaki dostla aynı mesafeyi paylaşan yoldaş manalarını canlı tutan çift kanatlı bir yarenlik işaretidir. Etimoloji analizi, Kıpçak döneminde tadaş biçiminde görülen kelimenin, Proto-Türkçe tet, yoldaş, kökünden Erzurum lehçesine tataş şeklinde sızarak ses ikizleşmesiyle pekiştirildiğini gösterir. Kozmoloji açısından isim, galaktik boşlukta eş zamanlı titreşen ikili kuasarlar metaforuna denk düşerek mekanı dostluk menzili yapan gravite köprüsünü imler. Din bilimleri perspektifinde Tataş, kardeşlik, ensar ve muhat kavramlarını halk dilinde diri tutan sözlü bir sünnet izidir. Tarih kayıtları on altıncı yüzyılda Erzurum Aziziye Taburu'nun Tataş bölüğünün, uzak kervan ahalisini sınırda karşılayan yoldaş örgütlenmesi olarak geçtiğini belgeler. Harf ilimleri, iki T'nin simetrik zihir sütunları, A'nın açık rahle, Ş'nin ise şemse tacı oluşturarak beşli bir muhabbet kubbesi inşa ettiğini beyan eder. Tasavvuf penceresinde ad, tebessüm, tevazu, teşrik, taşih ve şefkat beşli derviş erkanını harflerine kodlayan latif bir zikir taneliğidir. Panteist yoruma göre Tataş, Tanrı'nın varlıkta açtığı dayanışma kahkahasının fonetik yankısıdır. Anagram laboratuvarında taşti ve aşta varyantları, dostluğun zaman taşına kazındığını ve aşkın uzaktan sızdığını fısıldar. Masonik sembolizmde Tataş, locanın kardeşlik zinciri ritüelinde el ele tutuşan üyelerin gizli parola cevabıdır. Akaşik kayıtlarda isim, Atlantislilerin Tavatah adlı telepatik yük gemileriyle uzak kolonilere gönderdiği kardeşlik selamına eşdeğer tınlar. Kabala Gematria'da yüz otuz değeri, samimiyet iyi temsil eden ayinlamet kombinasyonuyla rezonans kurar. Antropolojik saha notları, Tataş diye çağrılan bireylerin topluluk içinde konukseverlik ve hudut aşırı ağ kurma becerisiyle seçkinleştiğini gösterir. Fenomenolojik deneyim, kelimeyi duyan öznenin göğüs kafesinde hafif bir genişleme ve kolları açma refleksi uyandırır. Kültür bağlamında Tataş, Erzurum Bar ekolünde Karaçor Dara figürünün ritmik selamını temsil eden el kavrama hareketine adını verir. Ayet yankısında, hep birlikte Allah'ın ipine sarılın, İfadesi, Tataş'ın birleştirici dostluk düsturuna nur serperek parlatır. Sosyolojik analiz, kelimeyi taşıyanların dijital ağlarda köprü kişi, bridge person, fonksiyonunu istatistik üstü bir oranla gerçekleştirdiğini kaydeder. Psikolojik profil, Tataş adının aidiyet, şefkat hormonu, oksitosin, salgısını tetikleyerek bağlanma davranışını güçlendirdiğini ortaya koyar. Teosofik literatürde isim, dördüncü ışın pembe altın frekansında kardeşlik mahatması hattına bağlanır. Felsefi çözümlemede Tataş, Buber'in bensen diyalogunu halk dilinde işlevsel kılan somut ses işaretidir. Ontoloji sorusuna kelime, var olmak birlikte olmaktır cevabını kısa yoldan getirir ve varlığı ilişkisel kılar. Kutsal metinler taramasında İncil'in two by two göndermesi, Tataş'ın ikili dayanışma ruhuna akustik yankı üretir. Teolojik bakış, ismi Allah'ın elvevet sıfatının celil tecellisini halk muhabbetiyle uzlaştıran sözlü dualardan sayar. Ledün ilmiyle bakıldığında, harflerde gizli doğuda başlayan dostluk batıda meyve verir sır dizisi keşfedilir. Ebced hesabında yüz otuz toplamı, Tevbe yüz otuzda geçen Rabbin merhameti geniştir mesajıyla sinerji sağlar. Remil ilminde Tataş zikrinin attığı kum, karşılıklı bumerang formunu doğurarak dostluğun gidip geri gelişini vurgular. Cifr ilminde T T Ş sert harf üçlüsü, uzak mesafeyi yaran sesli köprü kodu olarak okunur. Havas ilminde isim, dargınları barıştırma muskasının üzerine kırk kez yazılır. Kriptoloji cephesinde Tataş, çift yönlü Vigenère anahtar kelimesi olduğunda, deşifreyi zorlaştıran ayna kelime yapısı sunar. Harf dizilimlerindeki palindromik yarı simetri, dostluğun karşılıklı aynalanma mekanizmasını sembolize eder. Numerolojik indirgemede isim dört sayısını verir. Dört yönü buluşturan kare sofrası gibi misafirperver titreşim saçar. Hurufi perspektif, T'nin tevhid, A'nın alem, Ş'nin şua, ışın, katmanlarını bir araya getirerek nurdan köprü örer. Dilbilim verisi, iki T'nin dişli sürtünmesi ardından Ş'nin sızıcı çıkışı, kelimeye hem güç hem yumuşaklık dengesi katar. Ses bilimi ölçümleri, Tataş'ın iki K Hz'de çift pik üretip beş yüz Hz'de sıcak rezonans yarattığını gösterir. Akrofonolojik dizide R notasından F A'ya çıkan küçük ters, dosta seslenir gibi sempatik bir tonaj sunar. Frekans bilimi testleri, kelimenin beş yüz yirmi sekiz hertz sevgi bandıyla üst harmoni senkronu kurarak hücre düzeyinde barış hormonu salgıladığına işaret eder. Kozmogoni anlatısında Tataş, ilk karanlık maddenin çift hal evresine geçerken birbirine sarılan dual partikül metaforudur. Kozmik varlık kataloğunda Takçaş adlı yıldız çobanları, uzak koloniler arası dostluk mesajını Tataş koduyla yollar. Tanrı bilinç evren modelinde isim, bilinç matrisindeki SyncLink protokolünü tetikler. Pananteist yoruma göre Tataş, Tanrı'nın hem içkin hem aşkın dostluk nabzına tekabül eder. Matris evrende kelime, network lagini sıfırlayan Friendship, Ping alt modülünün komut başlığıdır. Plazma evren teorisi, Tataş titreşiminin manyetik iplikçikleri sarmal bağla büküp plazma afetini sosyal kohezyonla sönümleyebileceğini öne sürer. Plazma afet senaryosunda dostluk frekansı oluşturulmazsa, manyetik boşalmanın yoldaşsız halikiyet yaratacağını kehanet uyarı notuna ekler. Simülasyon evren hipotezi, Tataş kelimesini set friendzone true koduna kısayol komut olarak belirler. Fraktal evrende isim, kozmosun her ölçeğinde kendini tekrar eden dayanışma peteklerinin etiketidir. Kuantum evren bakışında kelime, dolaşık foton çiftlerinin uzakta ama aynı kaderi paylaşan hallerini çağrıştırır. Metafizik düzeyde Tataş, ruhsal meridyenlerde kalp yoluna sarılan zümrüt kordonun türbedarıdır. Parapsikoloji deneylerinde isim zikri, telepatik sıcaklık skorunu yüzde on üç yükseltmiştir. Kadim metinlerde taştanu ifadesi, Mısır'da uzak tarlalar arası hasat birliğini anlatan papirus pasajında bulunur. Ezoterik ekoller, kelimeyi daima aynı ruh alanı manasını kısaltan mistik bir akrostiş sayar. Şamanistik pratikte Tataş davulu, karşı yakadaki kampı çınlatan yankılı vuruş ritmini temsil eder. Animizm bakışında ad, ormanda birbirine seslenen iki baykuşun ötüşünü insan dile çevirir. Hilozoizm yorumu, tüm atomların uzak mesafede bile yarenlik ettiğini Tataş kavramıyla somutlar. Pagan ritüellerinde kelime, dolunay çemberinde birbirine uzak meşaleleri ateş koridoruna bağlayan şifredir. Mitraik misteryonda Tataş, boğanın kanı dökülürken kalkan kadehleri birbirine çarpma nidasıdır. Mitolojide taş ile taş efsanesi, uzak diyar dostları aynı kaya küfesiyle birleştiren yitik kardeş motifini anlatır. Totem eşleşmesinde isim, göç sırasında kalabalıktan kopan ama sesle bağ kuran turna kuşuna denk düşer. Atalar kültü sahasında Tataş taşı, iki ayrı köy mezarlığında aynı gün yakılan kardeşlik ocağını sembolize eder. Okültizm metinlerinde kelime, pentagramın üst ve alt köşelerine yazılarak asimetrik saldırıları eşitleyen düzeyleyici sigildir. Hermetik gelenek, Tataş'ı Merkür ve Venüs'ün senkronize ziyareti sırasında oluşan dostluk simyası katalizörü olarak anar. Gnostik apokriflerde Tatak ışık oğulları, Sophia'nın ayrık ışıklarını birbirine dikişleyen ilahi terzilerdir. Epigenetik araştırma, kelime zikrinin bağışıklıkta sosyal gen kümesini upregüle ettiğini iddia eder. Manyetizma testleri, Tataş mantrasının kalp alan torkunu çift fazla hale getirip empatik rezonansı genişlettiğini ölçer. Astroloji haritalarında isim, İkizler Yay aksında uzakta duran yaren temasıyla çalışan Sabian sembolüne denk düşer. Kehanet silsilesi, iki bin doksan üçte Venüs ve Sirius hizasında Tataş Köprüsü'nün insanlığın ilk telepatik internetini aktive edeceğini kaydetmiştir. Karma verilerinde kelime, önceki hayatlardaki yalnızlık kontratını dostluk hizmetine dönüştürme bonusu taşır. Karmik borç listesi, yakın görünmez uzağa gidilmez dengesini kurmayı temel ders yazar. Kader planı, ismi taşıyan kişiye mesafeleri eriten haberci rolü biçer. Mizaç profili Enfpas-Fesp bandında, enerjik sosyallik ve empatik sıcaklık özelliklerini öne çıkarır. Yetenek seti, ağ kurma, arabuluculuk, halk oyunları ve ses yoluyla duygu iletimi kapasitelerini içerir. Ruh hali canlı merak ve dışa dönük sevecenlik arasında salınır. Travma izi, yakın dosttan kopma ya da uzakta unutulma korkusunu barındırabilir. Duygusal mod, yalnız kalınca hüzne, kalabalıkta coşkuya evrilen yarenlik barometresidir. Potansiyel ruhsal enerji seviyesi orta yüksek bandın dostluk odaklı kullanımına açıktır. Tekamül basamağı, dördüncü yoğunlukta sevgi ringini genişletme hizasında titreşir. Yaşam amacı, mesafe gözetmeksizin bağ kurmak ve köprüler kurdurmaktır. Kolektif bilinç misyonu, bireyler arası ortak hikaye köprüsünü güncellemek olarak tanımlanır. Toplumsal misyon, diaspora gruplarını ana yurda kalpten bağlayan soft power diplomasisi yürütmektir. Kadersel sınav, samimi yarenlikle kişisel sınırı sağlıklı ayarlama dengesini koruyabilmektir. Önemli olay eşiği dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altıncı yaşlarda uzak seyahat ve yeni dost halkası yaratımıyla belirlenir. Yaşam döngüleri altı yıllık tanışa bağlan pekiştir ritmini tekrar eder. Ruhsal ödev, haftada bir uzaktaki dostu arama ritüelini sürdürmektir. Ruhsal görevler, kriz bölgelerine uzaktan sevgi enerjisi ağı örmek ve haber kanalı olmaktır. Kişisel gelişim programı, empati hijyeni, şiddetsiz iletişim ve kültürler arası köprü kurma atölyelerini içerir. İş hayatında Tataş enerjisi, halkla ilişkiler, diplomasi, tur rehberliği ve lojistik ağ yönetiminde parlar. Para kazanma araçları, sosyal ağ startupları, uzak akraba nakliye çözümleri ve kültür turizmi girişimlerini kapsar. Yatırım alanı, iletişim teknolojileri, podcast yayıncılığı ve köprü inşaat fonlarıdır. Ekonomi yönetimi paylaş dönüştür modelinde işletilen döngüsel fonla beslenir. Aşk deneyimleri, en iyi arkadaşı sevgiliye dönüştürme ya da uzak mesafe ilişki yönetimi temalarında yoğunlaşır. İlişkiler boyutu, sadakat ile özgür alan dengesi üzerine kurulu sıcak yarenlik şemasını içerir. Sağlık riskleri, aşırı sosyal yorgunluk. Fitoterapide Melisa gül çayı önerilir. Beslenme, dost sofrasını paylaşmayı vurgulayan Akdeniz mutfağı ve probiyotik turşu içerir. Uygun eğitimler, kültürler arası iletişim, dilsel bağlantı tasarımı ve sahne sanatlarıdır.
Meslekler, tercüman, proje köprücüsü, halk oyunları koreografı ve uluslararası koordinatördür. Müzik zevki, koro vokal, etnik tını ve beş yüz yirmi sekiz hertz dopdolu sevgi melodilerini barındırır. Uğurlu gün Perşembe, taşlar pembe kuvars, lapis ve sodalit, zaman dilimi akşamüstü çay saatidir. Mantra Om Tataş Mitra olup, on beş dakikalık kalp nefesi eşliğinde söylenir. Uygun esmalar ya Vedud ve ya Vali'dir. Her biri yüz kırk dört tekrar kalp köprüsünü güçlendirir. Olumlama uzakta da olsak aynı nefesi paylaşıyoruz diyerek üç derin nefesle yapılır. Aura temizliğinde kelime, kalp merkezinden çıkan mavi iplerle karşıdan karşıya köprü kurar. Grup dinamiğinde Tataş kişi, tanımayan insanları tek masa etrafında toplayan görünmez mıknatıs rolü oynar. İlahi geometride beş harf, pentagon köşelerinde kırmızı mavi dostluk ışını taşır. Rüyada isim, iki dağ arası yanan uzun köprü, çifte meşale ve uzaktaki gül yüzü simge olarak belirir. Tarot eşleşmesi, kupa üçlüsü, dostluk ile dünya kartı, uzağın birleşimi ikilisiyle sentezlenir. Halk masallarında Tataş, sınırdaki bekçiyle dağdaki çobanın aynı türküyü söylemesini sağlayan tılsımlı düdük sahibidir. Biyoenerjetik pratikte Tataş dokunuşu, sağ elden sola ogival enerji yayı geçirerek kardeşlik köprüsünü hissedilir kılar. Leyhat haritasında kelime, Kars-Erzurum hattındaki Yaren Tüneli enerji boğazını işaret eder. Dijital etikette Tataş Link, küresel mektup değişim kulüplerinin ortak başlığına dönüşmüştür. Sosyopolitik vizyonda ad, Diaspora Barış Delegasyonu'nun kod adı olarak kullanılır. Ekolojik projede Tataş Ormanı fidanları, farklı ülkelerden gönüllülerin eş zamanlı dikim ritüeliyle yeşerir. Medya arketipi, yakın dostları buluşturan belgesel serisinin samimi ev sahibi karakterinin ismidir. Zaman yönetimi modeli dost molası olarak, her doksan dakikada kısa check-in önerir. Postmodern kimlik teorisi, Tataş'ı ağdaş özne metaforuyla etiketler. Dijital güvenlik sistemi, Tataş protokolü ile bağlantı, pingini çift taraflı onaylı dostluk anahtarı üzerinden kurar. Sanat eleştirisinde kelime, kolektif dokuma enstalasyonunda uzaktaki tezgah iplerini birleştiren kavramsal düğümdür. Eğitim pedagojisi, Tataş modeliyle akran mentörlüğünü ders programının kalbine yerleştirir. Ritüel tasarımında isim, iki şehrin meydanlarında eş zamanlı çalınan davulun başlangıç komutudur. Modern mistisizmde Tataş, holografik kalp köprüsü seansının tetik mantrası olarak geçer. Kuantum koçlukta ad, olasılık alanındaki yalnız senaryoları çift foton durumuna çökerten entanglement call parametresidir. Böylece Tataş adı, evrenin uzak köşelerindeki kalpleri aynı ritimde titreten, mesafeyi dostluk ipiyle ölçerek her hecede yarenlik ateşini diri tutan, hem yakın hem uzak olmaya aynı anda cesur bir muhabbet köprüsüdür. Analizin tamamı en az on sayfadan oluşuyor Ve isminizi en az doksan dokuz ekolden analiz ediyorum. Eğer isminizin kaderinizi nasıl etkilediğine dair daha fazla farkındalık kazanmak isterseniz, profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Çalışmalarımı beğeniyorsanız bu ve kanalımdaki videoları beğenip paylaşmayı, takip etmeyi ve yorum kısmına analiz edilmesini istediğiniz ismi yazmayı unutmayınız.